Buradan böyle yapalım. Gelelim buradan. Ay. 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 Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir şekilde End City bulmaya tam gaz ile devam edeceğiz sevgili kardeşlerim. Hadi bakalım başlayalım. Makasımızı buraya alıyoruz ve ondan sonra buradan böyle T N T'ler, yünler, münler bir başlıyoruz ki sormayın gitsin. Şimdi kardeşim, ooo dur. Huş ağaçlarının buradan değişik değişik şeyleri geldi. Buraya bakalım. Buraya bakalım. Aa. Hmm, dur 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 dur. İskelet kafasını hem duvara hem yere. Oradan gelen meşaleyi hem duvara hem yere. Flamayı hem yarım hem tam falan filan. Çok uzun. Buradan bayağı bir kombinasyona bakmak lazım ya. Şuradan bunların hepsine bakıp ondan sonra diğerlerine geçeceğim arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı izleyenlerin yüzde kırkı izledikten sonra videolara kanala abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde yüz bin abonelere ulaşalım. Hadi bakalım, teşekkür ediyorum şimdiden. Tamamdır, kitabı oradan alırız da End City loot'unu bulsak da hiç uğraşmasak. Bu ne ya? Çakma End City geldi abi. Şuradan bütün loot'ların kombinasyonlarına bakmak yoruyor insanı. Ama finalinde End City loot'una yaklaştığını bilmek çok daha tatlı oluyor. Burası çok iyi bu arada. Kuvarzlar muvarzlar efsane level verir. Buradan End City'ye falan da gidersek zaten mükemmel olur. Hadi bir End City. Hadi bir End City. Hadi. End City yok mu kardeş? Yok. Bunları bir yerden devam ettireceğiz. Ve yerden gelen lootlardan da şey vardı. Birkaç tane kombinasyon olasılığı falan filan vardı. Ha, mesela bundan. Flamayı tam bakacağız ve gelen lootumuz Tırtingenstreise oldu arkadaşlar. Tam gaz ile buradan başka lootlara doğru gidiyorum. Abi toprağa çapala End City diyor. Yine mi lan? Şöyle bir yapalım. Vallahi sağ ol. Emir Bulat sağ ol kardeşim. Dün de Blood'dan End City gelmişti. Fakat tekten gelmişti. Bu sefer sanırım buradan şey de yapacağız. Birazcık şalkırlarla falan da uğraşacağız. Aa, gidiyoruz, biraz daha gidiyoruz. Gidiyoruz. Çapala demişti, End City demişti. Bir bakalım. Gerçekten End City mi? Yün geldi. Yünü inşallah halıya falan çevirmekle uğraşmıyoruzdur. Buradan gidelim abi. Köylü loot'u falan da buldum ben çünkü. Ender Pearl falan da biriktirebilirim. Buradan böyle yapalım. Gelelim buradan. Ay. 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 Sen ne kadar tatlı bir loot'sun ya. Sen ne kadar güzel bir loot'sun abi. Gerçekten böyle tam yemelik ya. Tam yemelik abi. Tam yemeklik bir loot ya böyle. Ay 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 aman da aman End City lootlar. Oy oy oy. Ne kadar da güzel oldun sen ya.
Ya Çen ne kadar güzel bir lootsun Çen. Sen abine loot mu getirdin Çen? Koruma dört kırılmazlık mı oldun Çen? Jackie Chan. O nasıl bir şey lan? Şimdi <laughs> gelelim buraları böyle bir yapalım. Şöyle hemen sen geliyorsun. Ay. Ay. Ay aman aman. Aman aman çok iyi ya. End City loot'u da her gün bulmazsın canım. Bir gün izleyici söylüyor. Bir gün ben buluyorum. Anam. Anam. Vallahi çok iyi. Arkadaşlar vallahi teşekkür ediyorum ilginize alakanıza. Bir like atarsanız çok mutlu olurum. Şöyle videolarımızın like'ları böyle binin üstüne çıkarsa, iki bin iki bin beş yüze falan ulaşırsa böyle çok sevineceğim de atmıyorsunuz. <laughs> Gerçekten atmıyorsunuz yani, şaka yok. Ben de o yüzden defalarca söylüyorum. Belki arada atan olur diye. <laughs> Şöyle bir yapalım. Böyle bir getirelim. Koruma üç tamam çok iyi. Koruma dört kırılmazlık çok iyi. Setimizin bir tanesi tamamlanacak birazdan umarım. Kafalık falan lazım bize bu arada. Ihtan bir kafa. Kafa mafa lazım. Kafa mafa. Bunu atalım. Bunu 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 kafalık. Evet, setimizin bir yedeği tamamlandı. Hemen buradan geçelim. Birazcık da ne almamız lazım? Yedek setimiz için parça biriktirmemiz lazım. Kafa var orada. Kafayı hemen buradan almalıyım. Şöyle kafa geldi. Koruma dört kırmızılık geldi kafa olaraktan kapağı olan. Şöyle yaptık. Böyle yaptık. Buna bağlanma laneti. Bu neymiş? Koruma dört kırmızı, koruma dört kırmızı, koruma dört kırmızı. Bu ne? Geç, bu gelsin. Çok iyi. Hıha. Mükemmel ki lan oğlum, harika. Şöyle bir yapalım. Tamamdır. Bir tane de noç yapacağım. İlmek ilmek işledik abi. Odunu işledik. Köylü lootundan gittik. Diamond elde ettik. Sonra tekrardan çapa yaptık gittik falan oralara. Çok iyiydi benim için. Gerçekten güzel bir tecrübe idi. İyi oldu ya. Keyif aldım ben bugünkü oyundan. Şöyle. Oha, üç tane pantolon mu? İkinci yedek setim de tamam. Bir tane kafalık bulursam üçüncü yedek setim de tamam. Tamamdır, gel abi. Gel abi, gel gel gel. Bayağı da iyi malzemeler geliyor. Çok da güzel malzemeler geliyor. Sen gidiyorsun, sen gidiyorsun, sen, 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 sen. Su adaptasyonu, koruma, kapağı alan, okumalık. üç tane yedek setim tamam. Koruma dört kırmızı, koruma dört, koruma dört. Koruma dört tamamdır. Set olarak bayağı iyiyiz. Bir tane pantolon dört kırılmazlık falan alaydım. Çok daha tatlı olur daha. Sonra gelelim buradan bir tane daha noçumuzu dizdikten sonra tam gaz ile devam. Hı, tamam. Patküt, patküt, patküt. Buradan ne geliyor? Koruma dört, koruma dört, dört, dört. Bu ne? Geç. Geç. Oley, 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 oley. Eşodayım. Ensiti buldu. üç, dört. Hop, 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 hop. Eşodayım. Ensiti buldu. Oley, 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 oley. Eşodayı. Ensiti buldu. Oley, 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 oley. Noç mu yiyecek, ne yapacak?
Aa, Notch yedi. Notch yedi kaç. <laughs> Notch yedi kaç. <laughs> Abi diyor. Abim vur vur, problem değil, problem değil. Canı yediğim. Sen şimdi Notch yediğin için ben senden kaçmak zorundayım. <laughs> Hemen geliyoruz buradan. Bunları bir hızlı hızlı alayım. Hızlı hızlı bunları bir almak lazım. Arkadaşlar. Ee, kazma. Hemen buradan devam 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 devam. Deathmatch'ta savurma lazım oluyor bu arada da. Diğerlerinde lazım olmuyor pek fazla. Hah. Gel oğlum gel gel gel. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi. Ee, altmış dörtten fazla olacak bu, şöyle. Şöyle yapalım. Heh. altmış dörtten daha fazla olacak. En azından sekiz tane daha notch yapmış oluruz. Çok daha tatlı olur. Heh. sekiz tane daha notch mu pardon sekiz tane daha normal elma yapmış oluruz. Çok daha tatlı olur demiştim. Tamamdır, gayet iyi oldu. altmış dört artı kırk dört. E, iyi, bayağı iyi. Aleden içeri kimse işlemeyecek bu arada. Hemen buraya geleyim. Burada ne var alayım. Al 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 al. Şunu al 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 aldım. İyi iyi iyi, güzel güzel güzel, bayağı bir aldım. Sıkıntı yok, gel kapışırız. Canı yediğim. Ay herkes kaçıyor ya. Altın var mı burada? Yok. Gel kardeşim kapışalım, sıkıntı yok, problem değil. Canı yerim, biz bizeyiz. Al beş tane gapple. Bundan bunu al. O ne lan, dikenleri var. <laughs> Adamın dikenleri var ya. Adam zengin abi, dikenleri var herifin. Ben tam bu arkadaşı da alıyorum ben. Gel kardeşim, canı yerim. Gel gel. Ya ama sen salıyorsun. Salarken de noç yiyorsun. Salarken noç mu yiyeceksin? Vallahi noçunu yedi ya adam. Salarken noçunu yedi ya. Oo. Güzeldi ya, End City çok keyifliydi arkadaşlar. Vallahi iyi ki bulduk End City'yi. Komple de burada bayağı bir Türk arkadaş da var. Abi e, lobide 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 lobide. Canı yediğim. Sen bayağı zenginsin ha. Noçun falan bayağı bir var senin. Ulan öldü sonunda lan. yirmi tane daha gapple aldım. Oy. Vallahi yirmi tane daha gapple aldım he. Hu hu, kaçtım kaçtım kaçtım. O Tihilak alt tire J G. Bayağı zengindi. Noçu falan da vardı. Güzeldi yani. Oo. Oo. İzleyicilerim benden zengin. Bu ne ya? O ne lan? Dikenleri var oğlum adamın. Çok gıcık bir büyü ya. Oğlum çok gıcık bir büyü. Gerçekten çok acayip gıcık bir büyü. Aa, yedi noçunu. yedi noçunu yedi yedi. yedi yedi noçunu yedi. Heh, bir dakika. Şöyle bir yapalım. Haydi. Setmet giyme olayları da başladı ufaktan arkadaşlar. Lan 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 lan. Oğlum bayağı bir can götürüyor ha bu şey. Ee, asit mod harbiden insanın canından bezdiriyormuş.
Cani gideyim. Noçumu yemek zorundayım çünkü direnç lazım bana şu anda. Emir, Kaan, Bulat. Abi güzelce atak diyor. Tamam kardeşim. Abim gitme gitme, o taraflara doğru gitme. Nereye gidiyorsun? Gitme o taraflara doğru gitme. Nereye gidiyorsun? Ne taraflara doğru gidiyorsun? Ne taraflara, ne taraflara? Ne taraflara doğru gidiyorsun? Gitme gitme. Alevden çeyrek kılıcı var adamın. Arkadaşlar bugüne bugün alevden çeyrek kılıcı var. Aa, noçunu yedi galiba. Evet yedi sanırım. Yedi. Ben de o zaman buradan birazcık turlaya turlaya kaçmak istiyorum. Emir Kaan Bulat'a da teşekkür ediyorum. Şunu da bir kemirelim. Şunu da bir kemir. Neredesin Emir? Seni göremiyorum Emir. Emir seni göremiyorum. N C T bulan Emir. Emir demek ki bugünkü videomu izlemiş. Çünkü pardon dünkü videomu izlemiş. Duymamız lazım o kafalığın kırılma sesini falanını filanını ıvırını zıvırını. Birazcık uzaklaşalım, canımız bir rejenlensin. Bir tane daha Gapple kemirelim. Çok iyi. Biraz daha rejenlensin. Biraz daha kemirelim. Çok güzel. Tamamdır. Oha oha, low ground avantajıyla Emir ne yaptı lan bize öyle? Aha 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 aha. Woo! Emir'in aynı anda pantolonuyla kafası kırıldı ve N C T bize söyledi. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Canımsınız.